Dört halife kimdir? Bilmiyor musun? Tamam, bekleyelim mi abi? Tamam, teşekkür ederiz. Kimdir? Bilginiz var mı?
Efendim?
Dört halife.
Dört halife kimdir? Ben kendimi tanımıyorum. Halifeyi mi tanıyayım ya?
Tamam, teşekkür ederim.
Söylesene Hazreti.
Kimdir? Bilginiz var mı?
Halife mi?
Başka bir şey sorun. Dört halife kimdir? Bilginiz var mı?
He?
Dört halife.
He?
Dört halife.
Bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler. Dört halife kimdir? Sıralayabilir misiniz?
Vallahi Allah Türkiye devletine zeval vermesin de ben Cumhurbaşkanı seçiyorum yani. Allah ona zeval vermesin.
Dört halife kimdir? Soru bu.
Dört ayda seçim.
Dört halife.
Dört ay. Anlamadım kızım ya bunu.
Bilmiyorum.
Dört halifeyi vallahi o da bilemiyorum kızım.
Tamam, teşekkürler.
Dört halifeyi halife demek ya hani İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi, Hanbeli, Maliki. Ben onları biliyorum. Ha onlar değil. Eyvallah bilmiyorum kızım.
Tamam, teşekkürler. Dört halife kimdir?
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman, öbürü neydi? Hazreti Hamza. Yok.
Sıralayabilir misiniz peki?
Buraya
Bir tekrar düşünün.
Hazreti Ebubekir birinci. İkincisi Hazreti Osman. Hazreti Ali değil galiba. Üçüncüyü bulamıyoruz. Doğru mu Hazreti Ali? Öbürünü hatırlayamıyorum, biliyor musun?
Bir tekrar düşünün isterseniz.
Düşünüyorum ama bulamıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Dört halife. Halife.
Hazreti Ömer mi?
Evet. Sırayla dört halife kimdir?
Ben Müslümanım, Allah'cı bana bir şey sor, başkalarına git sor.
Öyle.
Hem oruçluyum, beni çok fazla konuşturmayın.
Bilemiyorum herhalde.
Tamam, teşekkürler. Dört halife kimdir? Bilginiz var mı?
Dört halife.
Evet.
Hazreti, dur bakayım. Hazreti Halife Muhammed Aleyhisselam'ımızın bu amcasıydı.
Dört halife kimdir?
Biri Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve sellem. İkincisi dur bakayım ya. <laughs> Allah ilahi. Estağfurullah. Ve sellemimiz. Üçüncüsü Hazreti Hazreti üçüncüsü neydi? Hazreti Estağfiyet. Ay kaldım tövbe.
Tamam, teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın.
Dört halife kimdir?
Dört halife yani Osman, Ebu Bekir, Ömer, <laughs> Bir tane kaldı. Kafam gitti. Ebu Bekir, Osman, Ali.
Evet, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Dört halife kimdir? Bilginiz var mı?
Dört halife mi? Valla dört halife. Çıkaramadım valla.
Ebu Bekir Sıddık'tır. Ebu Bekir, evet. Evet. Hazreti Ali'dir. Evet. Valla öbürleri de aklımdadır. Biraz siz söyleyince aynen panikleşiyoruz, unutuyorum ben.
Bir daha düşünün.
Valla biraz biraz zor aklıma gelir yani. Unutuyorum.
Sayın isterseniz.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır. Hazreti Ali'dir. Unutuyorum ben, unuttum ben aklıma. Geç.
Tamam, teşekkür ederiz. Halife kimdir?
He?
Dört halife. Dört halife.
Dört halife?
Evet.
Evet.
Sıralayabilir misiniz? Bilginiz var mı?
Sıralayabileyim. Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Evet.
O bilen Ebu Bekir. Kafam zaten karmaşık ama Bir tane kaldı da sıralamasını da biliyordum yani birbirini zaten hep öldüre öldüre yönetimi ele geçirmişlerdi.
Bir tane kaldı.
Hazreti Ali söyledim.
Evet.
Osman, Ebu Bekir. Ben şimdi hatırlayamadım ya.
Tamam, teşekkür ederiz. Dört halife kimdir?
Başka buna cevap vermeyeyim. Bu niye vermeyeceğim biliyor musun? Vermeme tek sebebim bu çok yanlış bir şey. Yani %99'u Müslüman olan bir ülkede bu soruyu sordunuz mu ben kötü olurum. Neyse.
Teşekkürler. Dört halife kimdir? Sıralayabilir misin?
Dur.
Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman.
Tebrik ederim.
Selamı bereketi onların üzerine olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Dört halife kimdir?
Bilmiyorum, bilgim yok. Bilmiyorum.
Anlamadım. Hazreti Ali'den sonra kim? Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Ebu Bekir. O kim ya? Ali sayıyorum. Ebu Bekir, Ömer. Dördüncü bilemiyorum.
Siz biliyor musunuz peki?
Ben bilemem.
Siz?
Ben biliyorum ama söylemem. O tür sorulara cevap vermiyorum. Siz neresi? Yerel kanal mısınız?
Evet.
Cevap vermiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Çünkü başka şeyleri soruyorum.
Test etmek için soruyoruz amca.
1300'lerde, şeyde 600'lü yıllarda yaşamıyorum ki ben. Bana günümüzü sor, ileriye.
Kitap okumamı ben diyorum ya sana. O üçün aklım ama dördüncüsünü kafam almıyor nere nere.
Osman.
Ha? Tamam. En Aslan Osman.
Teşekkür ederiz.
Çok.
Dört halife kimdir?
Dört halife Ebu Bekir, Hazreti Ali, bir de diğer iki tanesini unuttum ya, heyecanlandırdınız beni bir anda.
Biliyor musunuz?
Ne?
Dört halife.
Dört halife?
Evet.
Aynıdır.
İki tane kaldı.
İki tane efendim, bilmiyorum ki o kadar.
Ebu Bekir, Hazreti Ali, ötekini anlayamadım ya şu an.
Tamam, teşekkürler.
Tamam.
Çekiyor musun? Dört halife kimdir?
Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali.
Tebrik ederim, bildiniz. Teşekkürler.
Rica ederim.
Dört halife kimdir?
Buyurun.
Dört halife. Sıralayabilir misiniz?
Dört halife bilemiyorum.
Bilmiyor musunuz? Dört halife kimdir?
Dört halife. Dört halife. Bilmiyorum.
Örnek vereyim mi bir tane? Hazreti Ebu Bekir.
Ebu Bekir, Hazreti Ali, o kadar.
Diğer ikisini biliyor musunuz?
Yok. Ya biliyordum da şu an aklımda değil.
Bir daha düşünün isterseniz.
Muhammed halife olarak gönderildi. Başka? Başka kim vardı?
Ebu Bekir, Ali, Osman. Sonuncuyu siz söyleyin.
Ebu Bekir, Ali, Osman. <laughs> Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Hamza mı? Hamza değil mi? Bilmiyorum o zaman. Ömer.
Tamam, teşekkürler. Dört halife kimdir? Cevaplayabilir misiniz?
Veririm. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman.
Tebrik ederim.
Sağ olun. İyi günler. Teşekkür ederim.
Dört halife kimdir? Sıralayabilir misiniz?
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali.
Tebrik ederim. Teşekkürler.
Eyvallah.